Merhaba herkese. İsmim Ayşegül Azak. Avsallardanım. Ben şu anda herkese migrenle ilgili konuşmak istiyorum. Zamanında migren hastasıydım. Ve aileden, babadan gelen bir şey migren benim için. Migrenle ilgili birçok yere gittim. Ama bir sonuç alamadım. Daha doğrusu bana migren demediler. Sinüsit var dediler. Hiçbir şeyin yok dediler. Veya kafana çok bir şey takıyorsun gibisinden konuşma yaptılar. Tedavi görmedim. Gittiğim yerlerden bir sonuç alamadığım için geçer diyerekten ama geçmediği için yani tedavimi sürdürmedim. Bir gün çok kötü hastalandım. Bundan 3 yıl önce falan. Bana başkasının tavsiyesiyle Doktor Recep Çelik'in kliniğine geldim. Bana geçireceğini söyledi ama ben tabii inanmadım. Şaşırdım. Yani o anda kendimde değildim. Ne yaparsanız yapın ama benim bu hastalığımı geçirin. Bende ne var gibisinden sorular sordum. O bana hiç konuşmamam gerektiğini söyledi. Ben tedavini yapınca görürsün ve bir sonuç alacağımı söyledi. Ben açıkçası kendimi ona bıraktım. Hem migren tedavisini görürken bir taraftan da psikolojik olarak bu hastalık insanı çökerttiği için doktor beyin yanında psikolojik olarak da düzeldim. Hastalığımla birlikte. Hayata karşı farklı çöküntüler yaşıyordum. Hastalığım çok zor olduğu için zamanla tedavi her zaman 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 aşınarak uyguladı. Yiyeceklerimi falan belirledi. Doğal beslenerek, ilaç tedavisi görmeden migrende sonucu aldım. Bundan 3 yıl önceydi ama tabii 4-5 ay sürdü. Ve iyi bir sonuç aldım. Recep Bey'den Allah razı olsun. Yani gerçekten çok ailem gibidir. Memnun kaldım. Sonucunu aldım migrenle ilgili.
Şimdiki durumunuz?
Süper yani. Daha hayata farklı bakıyorum. Daha pozitif, daha düşünüyorum.
Yani bir sonuç, yani o hastalık insana, yani Allah kimsenin başına vermesin. Çok kötü bir şey. İnsanların kendi elinde olan bir şey bir de tedavisinin olması. Yani doktora gidip de ilaç alarak, ne bileyim, düzensiz yaşayarak insan gerçekten hastalık sahibi oluyor. Kendi kendine hasta, her şey aslında beyinde bitiyor. Yani doktora gitmeden de insan kendi kendine tedavi olabiliyor. Ben artık Recep Bey'in sayesinde kendi kendime tedavi edebiliyorum. Ondan Allah razı olsun yani. Yani söyleyeceklerim bu kadar.